Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Instagram üzerinden Geil Evo X2 16 GB DDR4 bellek kiti kazandıracağımızı belirtmiştik. Bir hafta tamamlandı. Postumuz burada. Hemen biz Instagram'dan login olduk. Comment Picker sitesinde Random Comment Picker. Instagram'dan buradan bir katılımcı seçeceğiz. Sisteme login olduğumuz için şuradan biz konuyu, postu seçtik. Hemen aşağı doğru gelelim. Seçtikten sonra minimum 3 kişiyi etiketlemeniz gerektiğini belirtmiştik. Dolayısıyla o kuralı da burada aktif ediyoruz ve bir kullanıcının birden çok yorum yapmasının bir anlamı yok. Bunu da filtre olarak seçiyoruz. Get comments diyoruz. Yani buradan yorumları şu anda seçmesini bekliyoruz. Evet, 1693 yorum içinden 3 tane, daha doğrusu mention yapan 1693 yorum çıktı. Bu konuda 3 kişiyi etiketlememiş olanlar elendiklerinin farkındalar zaten. Şimdi random comment picker bizim için seçecek. Bakalım kazanan kişi kim? Tabii ki kontrol de edeceğiz bu arada. Ali Can YRDK diye bir kullanıcı. Etiketledikleri kişilere bakıyoruz. Serta Cay Kam diye bir profil var. Offered diye bir profil var. Onur Ulusoy ve bir arkadaş daha etiketlemiş. Yani aslında 3 değil 4 kişi etiketlemiş kendisi. Bu profile tıklayalım şu şekilde. Yeni bir tabloda açalım kontrol açısından. Evet, profili var. 82 takipçisi var. Ve burada isim soy ismi de yazmış. Bizim için yeterli. Kendisine biz DM'den yazarak ulaşırız. Tabii bir yandan da editör arkadaşımız postu beğenip beğenmediğinde kontrol etti. Onlar da gerçekleştiğine göre kendisine hayırlı olsun diyebiliriz arkadaşlar. Eğer çekilişleri ve fırsatları yakından takip etmek ve kaçırmak istemiyorsanız, ki bundan sonra daha da çok yapmaya çalışacağız sizler için, bizi Instagram'dan, YouTube'dan, Twitter'dan ve Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.